Ay, uykumu da alamadım ya. Yemin ediyorum uykumu da alamadım. Çılgın Berat'ın karnını doyurmak lazım. Ama gel gör ki bir işimiz gücümüz yok. İnşallah bir işmiş buluruz da bugün de karnımızı doyururuz. Hadi bakalım şöyle bir kalkalım, bir kendimize gelelim ya. Bir yüzümü yıkayayım diyeceğim. Aha musluk yok. Allah bir kahvaltılık bir şeyler yapayım diyeceğim. Dolap yok. Temiz hava alayım. Berat!
Efendim baba?
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Ters takla atıyorum baba.
Oğlum sen... <laughs> Oğlum düşersin.
Önde atıyorum baba.
İner misin aşağı? Berat, <laughs> Berat kafanı vuracaksın şimdi. İn aşağı, düşeceksin şimdi. Bir de hastane masrafı falan uğraştırma bizi. Geçen hastaneye gittik biliyorsun. O kurşun hala duruyor bende, biliyorsun değil mi? Berat.
Efendim.
Ne oynayalım? Bir şey oynayalım bari. Aa Berat dur dur. Titriyorum Berat. Telefon çalıyor. Bir dakika dur. Kim bu?
Baba o kim?
Bir dakika dur. Kim bu? Aa dede arıyor Berat. De dede.
Aa!
Alo.
Alo.
Merhaba dedeciğim.
Merhaba.
Dedeciğim nasılsın? Dedeciğim beni aradın, bir şey mi oldu? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Bir şey olmadı. Sana iş vermek için aradım. Mükemmel bir iş var elimde.
Var ya dede, yemin ediyorum ben kara kara düşünüyordum. Berat karnı acıktı gene, diyordum ki ben bu çocuğun karnını nasıl doyuracağım ya? Çok iyi oldu. Dedeciğim iş ne? Gerçi ne iş olsa yaparım da. Hani merak ettiğimden.
sekiz yüz elli milyon bütçemiz var. Dizayn için seni almak istedim. Bir de inşaat işi var birkaç tane.
Ha, İnşaatta mı çalışacağım dedeciğim?
Evet.
Ne iş olsa yaparım. İnşaat dersen inşaat yaparım. Temizlik dersen temizlik yaparım. Yerleri silelim. Halıya overlockçu geldi ha. Neyse dur, konu konu dağılmasın bir dakika. Tamam dedeciğim ben tamam, nereye gideyim ben şimdi?
Şoför geliyor bir dakika. Alışveriş merkezi.
Şey, alışveriş merkezine mi gideceğiz? Alışveriş merkezi mi yapacağız?
Evet evet, alışveriş merkezi.
Tamam güzel dedeciğim. Ben alışveriş merkezi yaparım. Daha önce de yapmıştım zaten. Çok güzel yani mimari, iç tasarım. Ben zaten mimarlık okumuştum biliyorsunuz. Yani ben yaparım yani. Ben hallederim, merak etmeyin.
Tamam, sana şimdi şoför gönderiyorum. Hemen gelir zaten, yola çıkmıştı.
Tamam dedeciğim, ben de tam soracaktım nasıl gideceğiz, nerede bu diye. Tamam, bu şeyde değil herhalde. Brookhaven'da değil herhalde. Başka bir şehirde mi? Tamam. Tamam dedeciğim.
Aynen.
Bir şey diyor musun?
Baba şey geldi.
Bir şey diyor. Şoför geldi mi?
Yok yok. Bir şey demiyorum.
Tamam dedeciğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Kapattın mı dedeciğim? Kapatmadım.
Nasıl kapanıyor bu Ahmet? Gel yardım et daha. Öğrenemedim hala.
Tamam. Ben kapatıyorum dedeciğim. Otomatikmen seninki de kapanmış olacak. Yemin ediyorum keyfim...
Efendim.
Gel gel ıslanacağız. Aa şoför gelmiş ya. Şoförü unuttuk biz. Dur. Berat gel gel. Berat. Berat.
Efendim baba.
O şehir dışına gidiyoruz. Brookhaven'dan başka bir şehre gitmiş miydin sen hiç?
Gerçekten mi?
Evet, başka bir şehre gidiyoruz hadi. Hadi. Merhaba, hoş geldin.
Hadi gel baba.
Sizi dede gönderdi galiba.
Evet, beni dede gönderdi a- alışveriş merkezi için.
Ahmet abisi görüyor musun? Hemen bindi arabaya ya.
Baba ıslanıyorum, ne yapayım?
Sorun yok, içeride yemek var. Dede hazırladı sizin için. Özel olarak.
Ya şu dede var ya, şu dede var ya, kral adam, yemin ediyorum şu dede var ya. Vallahi çok iyi bir insan ya, çok seviyorum. Hadi gidelim bakalım. Berat heyecanlı mısın? Başka bir şehre gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım baba.
Vallahi.
Evet.
Vallahi bile süper olacak ya. Bak burada bir şeyler falan var, yiyebilirsin. <laughs> Ya dondurmayı nereden buldun Allah aşkına ya? Dolap hemen dondurma mı buldun kendine?
Elma da var.
Elma da var, elma da var. İstersen sen uyu oğlum.
Tamam baba.
Yolumuz çok uzun.
Ahmet Bey.
Evet.
Berat'ı otele bıraktık yani. Siz yanında durabilir misiniz?
Ne?
Ben şu an burada çalışacağım ya. Yalnız kalmasın bari. Ben burada çalışayım.
Tabii.
İşim bitince ben gelirim zaten. Şu, be, çok bir işim yok. Hemen halledip geleceğim. Alışveriş merkezini bitireyim. Otele döneceğim. Siz binin arabaya, tekrardan Berat'ın yanına gidin. Ben işime başlayayım. Ondan sonra ben size haber veririm. Ararım ben sizi yani. Tamam mı Ahmet Bey?
Tamamdır.
Tamam. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın. Şöyle işimize başlayalım bakalım. Burası beş katlıymış. Bu beş katlı yeri hemen on kata çevirmemiz lazım. Çünkü dedenin istediğine göre onu on katlı yapacağız. Şuradan dedenin hesabından biraz para çekelim. Ve Allah Allah, asansör diye bir şey var ya. Ben neyin peşindeyim ben anlamadım ki. Evet, beşinci kata kadar yapılmış. Ve hemen gidelim altıncı kattan başlayalım bakalım. Efsane bir şekilde işimize başlayalım. Şu düğmelere basınca evet bak oluyormuş demek ki, böyle oluyormuş. İnşaatta yeni teknoloji geldi. Şuraya bir tane yeni bir dükkan oluşturalım. Bize önerdiği elektronik veya yemek dükkanı diyor. Ama biz elektronikten sahip olmadım. Ice cream var. Ice cream yapabiliriz mesela. Dondurma yeri yok. Dondurma yerini yapalım hemen. Şöyle başlayalım. Benim en sevdiğim şey ya şu şu. Şöyle hemen basa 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 gidip şuradan şöyle oluşturalım. Çok güzel. Şöyle bir bakalım. Oo, güzel. Dondurma alabiliyoruz mu? Bari dükkanı açtık. Evet, bakalım dondurmamıza. Dondurmamız da efsaneymiş. Hemen diğer, diğerine geçelim. Alanı bir alalım önce. altı yüz seksen yedi K'ya ne diyor? Büyütme elektronik diyor. Tamam, bu sefer elektronik alacağım. Oo, efsane şeyler var burada. Dur bakayım, televizyonlar falan var. Çok güzel. Evet. Evet. Evet, buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yeni elektronik televizyon dükkanımız hayırlı olsun. Bak burada yemin ediyorum bir bozuk şey satarsak bak hareketlere bak. Burada var ya bozuk bir şey satarsam var ya. Ya bu çalışıyormuş gibi numara yapıyor. Aa, Panda abi gelmiş. Panda abi seni çok özledim ya. Vallahi seni çok özledim ya. Umarım iyisindir ya. Umarım iyisindir. Panda abi bilenler yoruma çöktü bile şu anda. Evet. Şuradan ne, ne almamız gerekiyor? Elektronik diyor. Yine elektronik ve elektronik gideceğim ben yine. Elektronik gideceğim. Bunlardan yani onun tercihini yapmamız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şunları hızlı hızlı bir alayım şuraya. Evet, çiçekler, böcükler, saksılar, çöp tenekesi. Şuraya bir dükkan daha oluşturalım. Yine mi? Elbise veya yemek dükkanı. Tamam, bir kafe yapalım buraya. Küçük şirin bir kafemiz olsun burada. Şöyle güzel. Hadi hızlı bir şekilde. Evet. Oo, hayırlı olsun. Bak kafeyi de açtınız ha. Ne alabiliyoruz buradan? Ne veriyorsun bize? Evet, kahvemiz şöyle bir dakika ya. Bir dakikadır. Vallahi yoruldum ama ya. Şu kahvemi içeyim. Ondan sonrasına bakarız. Kahvemizi de aldık buradan. Bir sonrakisi neymiş? Ablacığım ne yapıyorsun? Niye ittiriyorsun ya? Allah Allah. Çalışıyoruz, görmüyor musun ya? Aa, bu epik olanı mutlaka seçin. Efsane bir şekilde daha çok kazanıyorsunuz epiklerden. Şöyle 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 geçelim. Evet.
Ayakkabı alabiliyor muyum bir tane? Allah çok havalı. Var ya yemin ediyorum sonunda fakir ayakkabıya kavuştu ya. Vallahi billahi fakir en sonunda ayakkabıya kavuştu ya. Vallahi teşekkür. Başka rengi yok muydu bunun ya? Beyaz bana, beni pek açmadı biraz. Sonunda ayakkabıya kavuştu. Ya sonunda ya şu ayakkabılar çok tatlı durmuyor. Tamam. Evet başka başka şuradan geçelim şöyle. Şuraya bir havuz, buraya bir heykel, buraya eline de bir top verdik. Food diyordu. Food'da çok ağırlık vardı. Tamam food'u alalım şöyle. Yemek ağırlıklı. Buraya da bir pizza. Oo. Oo, hadi bakalım yanıyor. Ablacığım inşallah var ya Türk Gıda Enstitüsü tarafından test edilip onaylanmış şeyler satarsınız ha. Bir de pizza alalım. Uuu, efsane efsane güzel. Güzel bakalım. Bu katı da bitirdik galiba. Ha burada güzel bir yer daha yapacağız. Aç bakalım neymiş burası. Çok merak ediyorum şu anda. Burası ne olacak acaba? Aa, bir market mi olacak acaba? Kasa masa. Aa burası market olacak. Güzel. Dede nasıl çalıştığımı bir görse var ya benimle gurur duyardı. Yemin ediyorum bak. Oo. Ama çok güzel, çok düşünülmüş, çok efsane bir şekilde e, tasarlanmış bir market ya burası. Bayıldım ben buna. Şöyle hızlı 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 bir şekilde evet. Çok güzel büyük bir yer oldu ya. Bayıldım ben buna. Evet muzlarımız falan var. Muz alabilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Hemen muza bakacağım ben. Muzu falan alabiliyor muyuz acaba? Şuradan elma tıklayabilir miyim? Hayır tıklayamıyorum. Alamıyorum. Oo, kiviler falan çok güzel. Oo, pastalar, pastalar. Hadi hayırlı olsun ablacığım. Elma kadar sağlıklı şey mi var ya? Ye de yüzüne biraz renk gelsin. Çok renklenmişsin sen ya. Poşetler ücretsiz arkadaşlar. Poşetleri ücretsiz veriyoruz, tamam mı? Poşete para almıyorsunuz. Ama israf da etmiyorsunuz. Çünkü çevreye çok zararlı o poşet ya. Evet bu katı da bitirdik. Bu katı da çok az bir şey kaldı. Onu bir halledelim hemen. Evet bu katı da bitirdik. Hemen üst kata çıkalım. Üst katta seri seri bir şekilde olayımıza başlayalım. Kaçıncı kattayız ya? altı, yedinci kattayız. Of, yedinci kata gelmişiz ya. Bench gelsin. Evet buraya ne dükkan açalım? Gülüyor. Build more. Aa ben bunu alırım. Hiç bakmam zaten. Hiç. Elektronik diyorsa alırım ben. Epic çıktı mı mutlaka almamız gerekiyor. Çünkü epikler harika. Evet. Çok mantıklı. Çok güzel. Ama efsane olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Aa şeyi satıcıyı koymayı unutmuşuz. Bir dakika. Of. Bu ne veriyorsun bana? Telefon. Aa Berat, Berat arayayım mı? Dur dur uyuyordur şimdi o ya. Uyuyordur dur uyusun o. Baba çalışıyor tabi. Ayakkabılar da efsane yalnız. Çok hoşuma gitti ha. Yeni bir market koyalım. Aa general diyor. Tamam. Zaten general istiyorsun. Oo çok efsane bir şey çıkacak galiba. Masalar, sandalyalar, sandalyalar, masalar, masalar, sandalyalar.
Çok hızlı ilerliyorum. Şu anda elli M falan harcadım. Evet, burayı da hallettik. Ne vereceksin? Ablam kırmızı saçlı. Havuç. Burası kütüphane gibi olabilir yani. Kütüphane olabilir ama birazcık kitap koysalar daha çok kütüphaneye benzerdi bence. Bir güzellik daha yapabiliriz veya kıyafet yapalım ya. Ayrıca şuradan yirmi beş Robux'a bunu değiştirebiliyorsunuz. Böyle ben bir tane değiştireyim görmeniz için. Yani yirmi beş Robux verdiğiniz zaman bunu da değiştirebiliyorsunuz. Güzellik salonu geldi. Hem de şeyle. Epic geldi. Değiştirdiğimiz zaman. yirmi beş Robux'a da böyle değiştirmiş oluyoruz. Evet. Oturalım, bana bir makyaj yap bakayım. Şuradan bir tane general seçelim. Şurada bir, evet, direkt üst kata çıkalım şimdi. kırk üç M'e çıkıyoruz yalnız ha. Kaçıncı kattayız ya şu anda? Oo, sekizinci kat bitti mi? Kaç? dokuz, on iki. Oo, dokuz, on iki. Aa, on iki kat mıymış bu? dokuzuncu kattayız. Aa, ikinci park yerini açacağız şimdi. Aa, çok güzel. Süper, tamam hadi. Başlayalım. Nice nice, güzel. Şu hemen asansörü yapayım. Asansörle şu park yerine bir gidelim. Birinci kata gideyim, şu park yerini bir yapalım önce ya. Park yerini yapmak lazım çünkü. Tamam, otoparkın ikinci bölümünü de yaptık çok güzel bir şekilde. Şimdi asansörümüze binelim ve dokuzuncu kata. Daha hangi değişik dükkanlar var onları merak ediyorum ama artık böyle oyun tekrarlamaya, kendini tekrar etmeye başladı. Yani on beş kat da çıksak çok fazla bir değişiklik olmayacak aslına bakarsanız. Şu saçı yapmaya korkuyorum ya. Nasıl değişik bir saç çıkar. O yüzden risk almak istemiyorum. Evet, bura, burası da saç bölümüydü. Son dükkan kaldı. Burada buraya ne alsak ya? Masaj salonu mu alsak acaba? Evet. Hadi bakalım. Oo, hadi bakayım. Güzel. Burası da masaj salonu. Yorulduğunuz zaman burada masaj yaptırabilirsiniz. Evet. Ya bir çık terbiyesiz çocuk. Şunu da açtık. Aa, otel. Dedenin bahsettiği oteli de bulduk en sonunda. Oo, burası var ya benim ömrümü yer. Ben size söyleyeyim, burası benim ömrümü yer. Burada var ya ne para kalır bir şey, ne bir şey kalır. Vallahi param bitiyor şu anda. Şu anda param bitiyor. Ama onuncu katı yani aslında tam amacımıza ulaştık diyebilirim. Bu, oo, iki M'ler, dört M'ler. Otel işin içine girdi, çok kötü oldu. Otel çok kötü oldu. Otel bütün parayı yiyecek şimdi. Baksana, bastığım bir M'den aşağı değil. bir buçuk M en az ortalama. yüz on beş M'im kaldı. Yani burada en az şöyle, tam bu bölümü yaptık. Şu bölüme geçelim. İki tane oda, bir yüz M burada harcarız herhalde büyük ihtimalle. Ya iki tane o, o da bir şey koyacağım. Bir yatak koyacağım. Bir buçuk M nedir ya?
Vallahi bütün param bitti ya. Şöyle televizyon, yatak. Aynı şeyleri yapıp duruyoruz ama. Evet. doksan dört M'im kaldı ama on beş M bahşiş aldım bu arada. Kapıyı bulamadım ya. Parayı çok harcayınca sapıttım. Yemin ediyorum kapıyı bulamadım. Evet. Kaçıncı katı çıkıyoruz şu anda? yüz on altı. Allah, param bitti. Gerçekten ama şu anda param bitti. yüz elli M al-, aldım. Şu anda onuncu katı çıkıyoruz. Kaldık. on katı yaptık ama onu söyleyeyim size. Yani on kat hiç yapan oldu mu bilmiyorum ama iki kat kaldı. Eğer video beğenilirse tabii ki bunu bitireceğiz. Ne demişler? Panda Roblox atasözü der ki bana bir oyun göster, ben onun içinden geçeyim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.